Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte kanalıma yeni bir Minecraft yükledim. O zaman siz de hadi başlıyorum o zaman. Haydi de başlıyorum. <laughs> Bunu koysana oğlum. Ne yapıyorsunuz siz? Bu köylülerim gerçekten deliye dönmüşler. Arkadaşlar. Aynen. Oğlum bu ne? Oha. Oğlum. Oha. Al. Al şunu. Al al al. Bütün al. Al şu altınları. Oh. Koyduk her yerimiz altın. Ah. Oldu kanki böyle. Of. Var ya. Hep koyun mu var orada? Sanki domuz var. Öl domuzlardan. Hin hin. Tıp diyor. Tıp diyor. Tıp. Allah'ını vallahi çöp. Öl, ölürsün öyle. Ne? Abi bu arkadaşlar bu adamın bütün altınlarını alıp aldı. Hayır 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 hayır. Hayır abicim. O zaman uçayım ben. Evler takas etmişler. Abi baksana, evler takas etmişler. Yani böyle bir hayatı, böyle bir ev görmedim. Oğlum evler takas edilir mi? Bakayım takas. Aynen takas etmişler. Ben dedim. Ha şarjı beş. Aynen. Beş. Arkadaşlar ben şunu şarjda oynayayım.
Sorry. Sorry. Lan. Arkadaşlar birazcık pardon. Mi, normi. Normilerden dönerim arkadaşlar. Sesini kıs, video çekiyorum. Sesini kıs, video çekiyorum. Sesini kıs. Sesini kıs. Sesini kıs. Üf. Evet arkadaşlar. Kapatalım. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Hayır çıkmayacağım ya. Aa, hayır ya. Arkadaşlar yanlışlıkla dünyam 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 dünyam. Ne oldu lan? Evet. Tövbe. Alo kocaman kocaman. Bu kadar da arkadaşlar. Sadece bir küçük köy. Nerede lan her şey? Sadece küçük bir kız beni yemeye. Sadece küçük bir hanımefendi beni yemeye çalışıyor. Oy. Geri mi yaptım seni? Çık şuradan. Hı. Çıkarsın şimdi. Aha! Havuçlar. Allah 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 Allah. Sana kırmızı çok çık. Ay yükselt. Hiç şey olmuyor mu? Çek o zaman. Abi burada çok çok güzel olmuyor mu? Lan bunun kapısı nerede? Kırdım ya. Oo! Zümrütü var. Ben alırım. Ben alırım. Herkeste elmas falan varmış ya. Aha. Oyuna devam et.
Lan. Oğlum ben interneti mi açacağım? Oha. İnterneti açmışım. Hadi abim. Ay, gece oluyor. Uyuyamaz mıyım gündüz? Aç şurayı bakalım. Zümrütleri alalım. Oğlum sen de televizyonun oda bile yok. Burada televizyonda odalar mı? Oha. Sen orada. <laughs> Deme diye. Yoğun sana sen. Oğlum başka ev yok mu? Aha orada bir tane ev var. Orada bir tane ev var. Ev var. Koyu mahvedeceğim. Köylü. Köylü. Ne yapıyorsun oğlum sen orada? Kalk. Kalk. Dersine çalış. Hadi. Abi ben. Vallahi sen de uyumazsın abi ya. Hiç kimse gelmesin eve. Ya. Oyuna devam et. Oğlum nasıl ya? Wi-Fi açmıyorum ben. Bak şimdi ben nasıl bu... Bak. Bir daha çıkabileceğim mi sence? Şimdi uyursun. Yere yat kardeşim. <laughs> Ana buradaymış ya. Oh. Şunu koy. Hı. Aha. Şimdi buradan da ben çıkamam. Abicim gelir misin? Şunu şöyle koyayım. Arkadaşlar eve mis gibi yaptım.
Onlar ne yapmış ya? Saat Saat neden koyulmuyor? Abi saat lazım. Ha bu eve saat neden koyulmuyor? Ya. Buna uğraşamam arkadaşlar. Niye kimse bu eve girmeyecek mi ya? Neyse ben uyuyorum. Evimi kırdım. Düzenlemem lazım. Hala kaçırttın. Hala kaçık hala meten. Horste, morste arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Kalp atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.